Herkese yeni videomdan merhabalar arkadaşlar. Sessiz konuşuyorum çünkü bebiş içeride uyuyor. Annem de biraz dinlenmek istedi. Bugün günlerden cuma. Bizim bugün tam 40'ımız oldu. Sanırım 19 Kasım bugün. Tam olarak tarihi hatırlayamadım. Ama 40 günlük olduk bugün. O yüzden kırklanmamızı da tamamladık. Gördüğünüz gibi ben de duş aldım. Şimdi oje süreceğim. Bu sırada dedim bir video başlatayım. Hafta sonunu anneannemlerde geçirebiliriz. O yüzden birkaç parça bir şey almak istiyorum yanıma. Bebişin işte eşyalarını hazırlamak istiyorum. Böyle birkaç takım işte bezdir, ihtiyaçlarıdır. Şurada D vitamini var görüyorsunuz. <laughs> Tam şurada. <clears throat> Onları tamamlamak istiyorum. Hava bugün aşırı kapalı. Ama dediğim gibi işte dışarı çıkacağız. Biraz 40 gezmesi yapacağız. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda tekrar zaten kameramı tekrar açacağım. Bu arada arabayı yine ben kullanacağım. Şimdi hazırlanıyorum. Birazdan bebişin banyosunu yaptıracağız. Daha sonrasında da işte hazırlanıp çıkmayı planlıyoruz. Bir de Cicili Home'a uğrayacağız. Oradan birkaç bir şey bakmak istiyoruz. Gittiğimiz yerlere Nazife ablama gidiyoruz bu arada. O zaman size iyi seyirler. Şimdiden başında söylemiş olayım, konuşamadım. Kanalıma hala da abone değilseniz lütfen abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Yakın zamanda bebişli videolar da gelebilir. Şimdiden dediğim gibi keyifli seyirler diliyorum. O zaman ben şimdi ojelerimi sürmeye başlayayım. Çok karanlık ya. Ojelerimin son hali böyle bu şekilde. Şimdi kenarlarını temizleyeceğim. Bu arada şu Golden Rose'un hızlı kurutucusundan kullandım. Gerçekten çok hızlı bir şekilde kuruyor. Yoksa hiç hani <laughs> çocukla böyle kırmızı oje işine girmezdim ki birazdan banyosunu yaptıracağız zaten. Şimdi kenarlarını temizleyeyim. Güzelce ellerimi yıkayayım. Hatta kurumuşlardır bile. Bakayım. Evet, kurumuşlar. Ondan sonra diğer hazırlıklarımızı yapalım ve çıkalım.
Evet arkadaşlar, son Kasım Trendyol indirimlerinden böyle bu yüksek bel taytı almıştım. <laughs> Bebiş uyanıyor. Bir de üstüme bunu almıştım. Bu şekilde giyinmek istedim bugün. Şöyle de uyumlu bir maskem vardı. Bunu taktım. Evon'un bu arada bu maske. Şimdi evden çıkıyoruz biz. Kırkımızdan sonra ilk gezimiz olduğu için bunu da böyle videosunu çekmek istedim. Bebişim hazır. Annemin kucağında şu anda. Hemen çıkıyoruz. Önce bir hediye alacağız. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Arabada telefon tutucu vardı ama sanırım bir parçası kırılmış. O yüzden çekemeyebilirim ama yolda giderken çekebildiğim kadar yine çekeceğim, size göstereceğim. Daha sonra görüşürüz. Bize kazasız belasız yolculuklar. Çünkü ilk yolculuğumuz olacak böyle gezi olarak. Hani daha önce doktora gitmiştik ama bu şekilde şimdi çıkıyoruz. Görüşürüz. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, bir sonraki gündeyiz. Dün en son sizi de benimle beraber götüreceğim demiştim ama maalesef ki biraz geç kaldığımız için ve trafikten dolayı yine geç kaldığımız için ne Cicili Home'da ne de işte yolda giderken de oraya gittiğimizde çekemedim. Çünkü zaten zamanımız yoktu ve telefonu elime alamadım doğrusunu söylemek gerekirse. Cicili Home'dan hediyelerimizi aldık. Ben bir de iki tane kendim için bu yarım litrelik damlatmaz yağdanlıklar vardı. Onlardan aldım. Yakınlarda olanlar varsa mutlaka gitsinler. Mağazada özel indirimler oluyor. Hatta tekli tekli altı ile birlikte fincanlar vardı ama zamanımız olmadığı için dediğim gibi bakamadım. Sadece tekli satıldığını gördüm. Oraya bir uğrayabilirsiniz. Gerçekten hem çok güzel ürünler var hem fiyatları uygun. Oradan çıktıktan sonra zaten direkt navigasyonu kurup gideceğimiz yere doğru gittik. Nazife ablam çok güzel ağırladı bizi. Çok güzel karşıladı. Bana da şöyle doğum hediyesi almış. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok beğendim. Gerçekten çok güzeller. Şimdi de saatimiz 2.30'a geliyor. Sabah bebişi yıkadık. İşte toparlandık. Buraya geldik. Anneannemdeyiz şu anda. Birkaç plan değişikliği oldu. Şey demiştim ben işte akşam, cuma akşamından kalırız, pazar günü döneriz, hani birkaç günlük hazırlık yapacağım bebiş için demiştim. Ama maalesef öyle olmadı. Dün akşam, yani dün akşam için herhangi bir hazırlık yapmadan direkt hani günlük olarak işte alt açmasıydı, beziydi, ıslak mendil ya da işte pamuk, onları topladım ve gideceğimiz yere gittik. Daha sonra eve geri döndük. Sabah da işte bugün için, bugün ve yarın için bebiş için böyle 2-3 takım kıyafet koydum. Zaten çok fazla üstünü kirletmiyor. O yüzden fazla fazla almama gerek kalmadı ki. Burada da zaten Arya'nın aynı Dalin şampuanı, şampuan değil.
Dedem. <laughs> Dali'nin yumuşatıcısı ve çamaşır deterjanı var. Hani kirlenirse zaten onun Arya'nınkilerle beraber yıkarız diye düşündüm. Zaten ütülendiği için de herhangi bir sıkıntı oluşturmayacaktır. Yine işte D vitamini kullanıyoruz. Vitaminini aldım. Bir tane gaz damlamız var. Böyle çok huzursuz olduğu zaman da onu kullanıyoruz birkaç damla olarak. Doktorumuzun önerdiği şekilde. Onları topladık ve gelmiş olduk. Bu akşam burada kalacağız. Yine çekebildiğim kadar çekeceğim. Şimdi hırkamı giydim. Dışarı çıkıyorum. Bebişi uyuttum. Kahve içiyorlar bizimkiler. Ben de onların yanlarına gidiyorum. Daha sonra görüşürüz. Kahvemi aldım. Çıktım dışarı.
Yapıştır, yapıştır. Onu öldürmeden sakın geri gel.
Annemler içeri girdiler. Alışverişe gideceklermiş şimdi. Bebiş ikinci defa uyandı. Anneanneme bıraktım onu. Ay elim yanıyor. Anneannem şimdi içeride.
Ablacığım bizim kahveler nerede ayıptır sorması. Onu bırak.
Nasıl yani, siz içmediniz mi?
Ona vur, vur bir şey adamı bırak. Nerede bu?
Benim bebişler de burada oyun oynuyorlar. Arhan. Arhan.
Efendim.
Öyle.
Çiziyor şey arabayı.
Ani bir karar değişikliğiyle markete gitmeye karar verdik. Şimdi file markete gidiyoruz. Bebiş uyuyor. Anneannem yatırdı onu. Bu arada yatak odasında yatağın üzerinde uyumadı. Arya'nın yattığı yer var ya, içeride koltuğun üstüne yatırdı. Yanında koymuş yastık, sanki düşecek gibi.
Evet ya, senin için ötüyor bu.
<laughs>
Kemerini taksaydı böyle öttürmeseydin bize.
Ya geldik zaten.
Geldik de biraz sinir bozucu bir ses.
Ben de buradayım.
Arkadan kilitleseydi kemeri.
Kızım da burada ablası.
Duydun mu Melis
Bay bay.
Hı?
ablası? Kızım da burada.
Melis abla benimle bahsetsene.
Sen görünüyorsun zaten, seni yerim. Arya ablamız da burada.
Merhaba.
<laughs> Canım benim.
Kahvaltılıkları koyalım da. Gelmiyorum tuvalete gidiyorum. Bir şey görmedim daha. Bu şişirmedim.
<laughs> Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Hemen market alışverişini göstereceğim. Şöyle yeşillik aldık işte. Roka, dereotu, maydanoz, taze soğan. Teyze alır mısın bunu? Burada kurabiyelerimiz var. Ha, ekmekmiş bu. Anneannem arıyor. Bade uyandı galiba aşağıda. Şöyle havlu kağıt aldık. Filenin kendi markasınınkine. Burada bezimiz var. Şöyle jambonla hindi füme aldık. Şöyle koyayım bunları. Bir tane akşam yemek için şekersiz kolamız var. Tamam canım, geleceğim birazdan. Şöyle sabah yemek için, kahvaltı için kaymak aldık.
Annemin inek sütü alerjisi olduğu için salataları da koymak için şöyle inek ve manda karışık bir yoğurt aldık. Bundan 2 tane aldık. Süzme yoğurt aldık. Yine o da Harras'ın. Ben bunu çok merak ediyorum tadına. O yüzden böyle bir Sezar sos aldım. Salataya koymak istiyorum. Daha sonra şöyle kasanın yanına gittiğimizde pirinç görmüştüm. Evde pirincim bitti. Normalde çok fazla pilav yapmıyorum. Ama misafirim geldiği zaman pratik ve kolay oluyor. Şöyle bir tane nar ekşisi aldık.
Ben onu koyarım insan.
Al canım. Yoğurdumuzun diğeri. Bunu da çıkar yukarı istersen. Koy, tezgahın üstüne koy oraya. Yine kahvaltılık pastırma aldık. Bunu da koy yukarı. Dün Nazife ablam çok güzel bir böyle kabaktan anneannem arıyor. Salata yapmıştı. Şimdi onları hemen bir pişireceğim. Salata yapacağım. Şöyle 2 tane tavuk kanat aldık. Şu poşeti de alayım mı?
Ben alırım.
Burada da böyle sodalarımız, sütlerimiz, bunlar var.
Tamam hadi koş Melis, hırsı alıyor.
Zilin sesi duyuldu.
Tamam kapat geliyor.
Ben şimdi hemen aşağı bebişin yanına iniyorum. Dedem biz geldik diye hemen ateşi yakmış. Şimdi yemek pişireceğiz. Ben de anneme yardım edeceğim. Kabak salatasını yapacağız birlikte. Çok güzel ya. Şunu izlemeyi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, annem böyle kabakları rendeledi.
Bence bu yeter.
Nereye gidiyor?
Bu tarif Nazife ablamın tarifi. Şimdi onun yaptığı gibi yapacağız biz de. Bakalım lezzetini tutturabilecek miyiz? Gerçekten çok güzel olmuştu. Ellerine sağlık tekrar. Kabakları böyle rendeledi. Şimdi ne kadar? Yarım çay bardağı sıvı neydi? Sıvı yağ değil.
Zeytinyağı.
Zeytinyağıyla bu şekilde pişiriyoruz. Biraz daha yumuşadıktan sonra suyunu süzeceğiz.
Tamam hazır.
O aşamayı da göstereceğim.
Yok yok. Gerek yok. Tıkırdayınca yetiyor.
Tamam o zaman. Şimdi diğer aşamayı gösteriyorum. Şimdi
Ben bunu buraya attım.
O bir dakika sıcakmış.
sıcaktır.
İzmir'in baraklarında şişeklerim.
Onu olmaz, o çok büyüktür.
Düzeneğimizi bu şekilde kurduk. Bunun içine şimdi kabaklarımızı annem dökecek.
Nisa beni de göstersene.
Melis.
Prenses.
Sen yardımını istersen yandan çıkmasın.
Ben de
Dur tutayım.
Onu değil, kepçeyle.
buradayım.
Bir dakika o zaman.
Merhaba arkadaşlar.
Yandan topla, dökülmesin.
Ben de karşınızdayım, tamam. Değil mi?
Bastı.
Evet, annem döktü böyle. Devam edemedim biraz önce. Şimdi bu süzgecin altından suları buraya toplanıyor. Suyu bittikten sonra süzme yoğurt ve dereotu ve cevizle karıştıracağız. Bir de sarımsak koyacağız içine.
Koy koy.
Bir tane sarımsak rendeledim. Göz kararı dereotu. Kabaklarımızı zaten bu tabağımıza almıştık. Tuzunu da pişerken koymuştuk. Biraz da zeytinyağı ekledim mi anne buraya?
Şimdi tekrar ekleyeceğim.
Tamam. Şimdi biraz daha zeytinyağı ekliyoruz. Bu tamamen sizin kendi zevkinize göre.
Kızım.
Ekliyorsunuz. Biraz daha soğumasını bekledikten sonra şu an hala dumanlar çıkıyor sıcak. Yoğurdunu ekleyeceğiz.
Yoğurdunu sonra.
Ondan sonra da üzerine cevizi süsleyeceğiz. Oralarını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi böyle yoğurdunu koydum ben bunun içine. Şöyle Harras'ın süzme yoğurdundan aslında koyacaktım ama yine bu da inek sütünden olduğu için, annemin inek sütüne alerjisi olduğu için manda yoğurduyla yaptım bunu. Manda yoğurdu da zaten koyu kıvamlı. Bakın şöyle bir kıvamı oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle. Biraz yoğun oluyor. Ben bunu gerçekten çok sevdim. Şimdi üzerine ceviz koyacağım. Cevizi de inanılmaz yakıştırdım. Çok lezzetli olmuştu. Şöyle. Biraz fazla öğütmüşüm. Şöyle üzerine kaplayacak kadar koydum. Biraz fazla koydum bundan. Şuralara da şöyle gelsin. Evet, salatamız hazır oldu. Mutlaka bunu denemelisiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Niye oyun oynuyorsun?
Evet, oyun oynuyorum.
Herkese 3. günden merhabalar arkadaşlar. Şu ikili dün akşam 101'de bir kahvaltı kazandı.
Hem de Boğaz'da.
<laughs> Evet, hem de Boğaz'da kahvaltı.
Bedavaya getirdik kahvaltıyı.
<laughs> Ay, Bade uyanıyor. Saatlerimiz şu anda 5'i geçmek üzere. 5'i geçti sanırım. Biraz önce bakmıştım. Anneciğim.
Çok tatlı abi o ya.
Birazdan devam edeceğim.
Arya.
Evet, uyumaya devam ediyor şimdi.
Senin poponu bir kere ısırabilir miyim?
Dün akşam yemek yedikten sonra öyle bir sohbete dalmışız ki telefonumun nerede olduğunu gerçekten hatırlayamadım.
Ver. Ben senin poponu bir kere ısırayım.
Belli bir süre telefon aradık. İçeride sessizde kalmıştı. İyi ki de şarjı bitmemiş. Çünkü tam da bitmek üzereymiş.
Al.
Hemen aldım, şarja taktım. Bir de 101 oynadık dediğim gibi. Biz ikimiz aynı takımdaydık. Faik'cim ve Serhan abime karşı oyunu kazanmış olduk. Şimdi saatlerimiz dediğim gibi 5'i geçiyor. Bugün günlerden pazar. Şimdi yemek falan yeriz. Daha sonra eve doğru hareket ederiz. Bahçede oturuyoruz. Dedim videomu tamamlayayım. Çünkü bir 3 günlük falan olmuş oldu. Tabii bugün 3. günümüz. 3 günlük video olmuş oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalıma hala da abone değilseniz abone olup bizi desteklemeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.